Herkese merhaba, ben Halime. Bugünkü videonun konusu ben Almanya'ya gelmeye nasıl karar verdim ve nasıl geldim. Bundan bahsedeceğim. Ama videoya geçmeden önce bu kanalda Almanya ile ilgili içerikler üretiyorum. Destek olmak için bana abone olursanız çok sevinirim. Ve Instagram'dan da aktif paylaşımlar yapıyorum. Instagram hesabımı da buraya ekleyeceğim. Ve şimdi videoya başlayabiliriz. Öncelikle ben yirmi altı yaşındayım ve hemşireliği İstanbul'da okudum. O zamanlar son sınıftım, internlük yapıyordum yeni doğan yoğun bakım servisinde. Orada işte hemşirelere yardım ediyorduk, hani bebekleri bazen besliyorduk, hani gazını çıkarıyorduk falan. Sonra muhabbet etmeye başladık hemşirelerle. Hemşirelerin bir tanesi o zaman benim yaşlarımdaydı, yirmi yedi yaşındaydı. Hani ben sohbet ederken sordum, hani ne kadar yıldır deneyiminiz var? Dedi ki yedi. Ve dedi bu arada benim burada son günüm. Ben hani bayağı şok oldum, hani neden dedim. O da dedi ki çünkü bana maaşı çok az veriyorlar. Hani ben de şaşırdım, hani ne kadar veriyorlar sorması ayıp. O da dedi ki hani o zaman asgari ücretin bir üç yüz lira fazlasıydı ve ben gerçekten şok oldum. Hani nasıl yani dedim, sizin yedi yıllık hani deneyiminiz var, nasıl bu kadar az verebilirler? Hani kız dedi ki işte veriyorlar. Hani bu şekilde yaptı ve ben o kadar üzüldüm ki hani böyle şok oldum. Ve hani hemşirelik mesleği okuduğuma pişman oldum. Hani bu kadar yıllık deneyimim olacak ve hala daha asgari ücretten hani üç yüz lira fazla alacağım. Hani bu düşünce gerçekten beni çok fazla düşünmeye itti. Hani dedim acaba meslek mi değiştirsem, hani başka bir bölüm mü okusam tekrardan. Ama hani bunlar gerçekten e, çok uzun süre alacak şeyler. Yani yeni bir bölüm okumaya kalksam yani dört yılım gidecek ya da belki iki yıllık bir bölüm olacak, iki yılım daha gidecek. Ve ben de o zamanlar yirmi iki yaşındayım ve hani daha fazla aileye bağlı yaşamak istemiyorum. Hani böyle bayağı düşünmeye başladım, ne yapsam ne etsem gibisinden. Ve bir arkadaşım bana dedi ki Halime, Almanya'da da hemşirelik yapabiliriz. Çünkü e, hemşirelik Almanya'da çok aranan bir meslek. Hatta tüm dünyada aranan bir meslek. Hani e, Amerika'da olabilir, Almanya'da olabilir ama Almanya daha böyle kafama yattı. Çünkü e, İngilizce için çok ana dil seviyesinde İngilizce istiyorlardı. Ama Almanca'da ise hani B bir seviyesinde Almanca bilmen yetiyordu ve hemen seni alıyorlardı. Ama hani İngilizce için ekstradan bir mesleki sınav da istiyorlardı ve gerçekten çok iyi bir İngilizce istiyorlardı. Ben de bu sefer Almanya ile ilgili videoları araştırmaya başladım. Hani Almanya'ya giden hemşirelerle alakalı. O zaman tabii çok azdı böyle içerikler ve şu an o içeriklerden bir tanesini ben çekiyorum ve bunun için gerçekten çok mutluyum.
Sonra ben e, Almanya ile ilgili işte araştırmalara devam ederken izlediğim videolardan anladığım tek şey Almanca öğrenmem gerektiği. Başka hiçbir şey değil. Yani ne bir yere iş başvurusu, ne birisiyle konuşmak falan. Hayır, sadece Almanca öğrenmek. Bunun meyvesini yiyor olabilmek yani mükemmel bir şey. Hani o günleri artık hatırlamıyorum bile, böyle söyleyebilirim size. Sonra bir e, Almanca kursuna yazıldım. Kursum Eylül ayında başlayacaktı ve ben de yaz ayını boş geçirmeyeyim diye kendim e, YouTube'dan Almanca öğrenme videoları izliyordum. Gerçekten hani çok da işe yarıyordu onlar. Üstelik hani onlardan bir tanesi Kolay Almanca. Siz de biliyorsunuzdur. Hani ben, gerçekten bana birçok şeyi o öğretti. Hani temelimi o şekilde düzgün atmış oldum. Sonra kursa gittiğimde de hep böyle pekiştiriyor oluyordum. Yani gerçekten o ikisinin bir gitmesi çok iyi oldu. Hani kesinlikle bence YouTube'dan bu tarz videolar izleyin. Hani destekleyin, hani temellendirin. Sadece bir kere görmek de olmuyor. Birkaç kere görmek gerekiyor. Ee, hani çünkü dilde gerçekten zor. Ee, yani zorun da zoru. Hani hatta bazen diyorum yani o kadar dil içinde neden Almanca olmak zorunda kaldım? Hani neden bir İtalyanca değildi? Niye bir İspanyolca değildi? Hani niye Almanca ya? Niye en zoru? İşte kader yani, yapacak hiçbir şey yok. Sonra e, Eylül ayında e, tabii hani kursum başladı. Ocak ayına kadar hani ben sadece e, kursa odaklandım, Almancaya odaklandım. Hani günde dört beş saat çalışıyordum gerçekten. E, ve hani hocalarım da diyordu ki hani Almancan gerçekten çok iyi hani diğer insanlara göre. E, sonra benim işim başladı. Atandım daha doğrusu. Ee, ve gerçekten iş başladıktan sonra hani her şey tepe taklak oldu diyebilirim. Hani çok iyi bir şekilde Almanca giderken, hani çok iyi bir şekilde Almanca öğrenirken, çok hızlı bir şekilde öğrenirken birden yani direkt yavaşladı. Hani direkt yüzde elliye düştü performans. Çünkü hani işte o kadar hani yoruluyoruz ki, ki mesleğimiz hani hep ayakta, hep böyle koşturmacayla geçtiği için hani fiziksel olarak bedensel yoruluyor ve eve geldikten sonra hani yemek mi yapacaksın, çamaşır mı yıkayacaksın yoksa Almanca mı çalışacaksın? Ama tabii babadan zengin olmadığımız için sadece bir isteğimizle şak diye Almanya'da bir dil kursunda olamayacağımız için hani e, feragat etmek gerekiyor. E, yani nasıl söyleyeyim? Mesela Netflix'te bir dizi izleyeceğimize bir saat Almanca çalışmak gerekiyor. Yeri geliyor o bir saatlik diziyi de izliyorsun. Bir hafta da çalışmıyorsun. Ama yeri geliyor bir ay da dizi izlemiyorsun. Bir ay çalışıyorsun. Yani tabii bu e, ne kadar istediğinize göre değişir. Yani ben çok istiyordum. Evet, benim de Netflix izlediğim bir ay boyunca hatta belki çalışmadığım zamanlar oldu ama Aslında istikrarı sağlamak önemli hani bu süreçte. Hani sadece yap, işte yapmıyorsan sen tembelsin, böyle bir şey değil. Önemli olan o sürece oturtmak. Yani çünkü insan hayatı hiçbir zaman şu şekilde değildir. Hayatı her zaman böyle dalgalanmalar içerisindedir. Türkiye'deyken duygu durumum çok değişkenlik gösteriyordu. Hani birden böyle arkadaşlarla mutlusun, sonra birden bir hüzün çöküyor. Yani birden aklına ekonominin ne kadar kötü olduğu geliyor. Sonra aradan biraz zaman geçiyor, boş ver ya diyorsun. Sonra tekrardan böyle gelecek kaygısı geliyor. İşte stres geliyor. Sonra bu stresler, aman hızlı çalışmam lazım Almanca diyorsun. Böyle bir motivasyon yükseliyor. Sonra o süreçte tekrardan batıyor. Hani bu süreçleri yaşıyordum gerçekten ve eminim yani herkes yaşıyordur bunu Almanya'ya gelen. Yani kolay bir süreç değil. Hani öncelikle eğer siz de gelmek istiyorsanız hani buna hazırlıklı olun. Ama yani bu normal bir şey. Hani böyle düşünmeniz, hani sizi ben çok tembel bir insanım ya da ben çok işte e, depresif biriyim gibi düşündürtmesin. Aslında bizi böyle hissettiren şey ülkenin durumuyla alakalı. Aslında hani biz depresif insanlar, asosyal insanlar değiliz. Hani koşullar buna el vermiyor. Ama koşullar buna el vermiyor diye böyle yaşamak zorunda da değiliz. Bunu değiştirmek bizim elimizde. Hani ben benim hep şöyle bir düşüncem vardı. Hani yanacaksa bir senem yansın, ondan sonra hayatım kurtulsun. Yani bir sene benim ders mi çalışmam gerekiyor? Tamam, çalışırım. Ama sonrasında hani bana çok şey vaat edilmesi lazım. Yani çok şey kazanmam lazım. Evet, Almanya'da çok fazla para vermiyorlar. dört bin, beş bin, on bin euro vermiyorlar. Ama e, verdikleri para hem evinde ye, güzelce yemeğini yaparsın, işte kendine kıyafet alırsın. Hem aynı zamanda festivallere de gidersin, farklı ülkelere de gezmeye gidersin ve e, orada da harcamalar yaparsın. İşte istediğin gibi tatlı yersin, istediğin yemeği yersin ve hani bunu yediğin için kendini suçlu hissetmezsin. Yani mutsuz hissetmezsin. Demezsin ki eve gittiğimde çok yemeyeyim çünkü param kalmadı. Böyle bir durum olmuyor yani. İşte rahat rahat geziyorsunuz. Tıpkı yani Fransa'ya gitmek. Hani tıpkı Balıkesir'den İzmir'e gitmek gibi bir şey. Karşında alacağın şeyler bu olduğu için bana göre e, değerdi. Denemeye değerdi yani. Neden olmasın? Niye hani hayatımın bir döneminde bunu denemeyeyim? Yani illa burada sonsuza kadar kalmak zorunda değilim ki. Denedim. Baktım olmadıysa geri dönerim. Bence e, hayat çok kısa ve hani hayat Türkiye'de doğup ölene kadar kalmak için çok kısa ve gereksiz. Hani o güzel canını neden hani Türkiye'de heba ediyorsun ki? Yani dünyada bir sürü güzellikler var. Yani Allah bir sürü güzellikler yaratmış. Hani onları bir görmen lazım. Allah onları süs olsun diye <laughs> yaratmadı sonuç olarak. İnsan için yarattı yani. <laughs> <laughs> Yani benim fikrim bu şekilde. İşle Almanca kursunu birlikte götürüyordum. B ikiye kadar geldim. Şimdi artık sertifika alacağım. Ee, tabii ben o süreçte işte şirketlere falan bakıyorum. Ya şimdi şöyle rahatsız olduğum bir şey var. Aslında hani bu benim problemim değil, bu başkasının problemi ama hani size de anlatmak istiyorum. Böyleyseniz eğer bence hani böyle olmayın diye. Ya şimdi bazı insanlar var, Almanca kursuna başlıyoruz. Mesela onlar da A sıfır, ben de A sıfırım o zaman. Hemen Almanya'ya nasıl gidebiliriz? İşte iş sözleşmeleri, işte nereden iş bulunuyor, hangi site, işte bilmem ne bir sürü böyle iş bulma sitesi. Ya bir dur, daha Almanca bilmiyorsun. Yani sen bir iş sözleşmesi, işte sen C V'ni bir yere yolladın diyelim. Onlar sana demeyecek mi senin Almancan nerede? Senin sertifikan nerede? Bunu yapıyorlar ve hani böyle darlıyorlar da insanı. Yani hani buna gerek yok. Sen önce bir öğren. Hani önce bir B bire kadar getir Almancanı. Ondan sonra iş başvurularına yap. Çünkü size şimdi şöyle bir şey anlatacağım. Ben B ikiye kadar geldim. O zaman B iki dersleri alıyorum. Birkaç böyle e, şirket baktım. E, ismini vermeyeceğim. Ya bunlara mail falan attım. Ondan sonra bana e, görüntülü konuşma teklif ettiler. İşte konuştuk. İşte bizim yerimiz şurada şurada. Gelin şu tarihte hani bir görüşelim yüz yüze falan. İşte sonra bana dedi ki Almanca seviyeniz nedir? Ben dedim ki e, şu an B iki hani dili alıyorum dedim. Yani B iki seviyesindeyim dedim. Onlar da şaşırdı. Ne? Gerçekten mi? Hani ben de evet işte dediler ki ya genelde hani bize başvuranlar hani A sıfır oluyor. Daha hani Almanca'ya bile, Almanca kursuna bile başlamamışlar. Ama sizin hani şu an bu seviyede olmanız çok önemli. Hemen evraklarınızı gönderin, hemen işlemlerinizi başlatalım. Hani hemen denklik başvurusu yapalım. Ama dedim hani daha sertifikam yok. Olsun olsun zaten onun sonucu geç çıkıyor, siz gönderin falan dediler. Yani hani benim Almanca bildiğimi öğrenince böyle gerçekten çok sevindiler ve hani hemen hani gelin hemen görüşme ayarlayalım şöyle böyle. Hani demek istediğim şey bu. Hani siz A sıfır iken hani kimse sizi kale almaz ama insanlar sizi kale alsın istiyorsanız, şirketler sizi kale alsın istiyorsanız o dil sertifikasını göstermeniz gerek. Sonra işte sertifikamı aldım falan ee, ve hani Almanya'da bir yerle anlaştım. Ee, buraya geldim. Tabii hani bu süreç de gerçekten çok zordu. Ya Almanca hani dili de zor, e, bürokrasisi de zor. Hani böyle aylar sürüyor gerçekten. Hani mesela bir denklik için evraklarınızı yolluyorsunuz. Hani onun gelmesi dokuz ayı buluyor. Yani benim öyle oldu işte, bir yerle anlaştım, evraklarımı gönderdim. Ta dokuz ay sonra hani evraklarım kabul edildi, işte yarı denkliğim çıktı ve hani apar topar Almanya'ya geldim. Ama tabii hani bu sürecin hepsi bitiyor. O zamanlar tabii hani İşte sürekli streslisiniz. Ne zaman gelecek acaba? Hani heyecan var. Sonra bir süre sonra ne oluyor biliyor musunuz? Böyle bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. İşte bir ay geçiyor, iki ay geçiyor, üç ay geçiyor, dört ay geçiyor. Sonra e, şevkiniz kırılmaya başlıyor. Hani böyle canınız sıkılmaya başlıyor. Sonra altı ay, altıncı ayda şey diyorsunuz. Ya olsa da olur, olmasa da olur. Sonra yedinci, sekizinci ay geliyor. Diyor ki ya artık ne halleri varsa görsünler ya diyorsunuz. Hani bıraktım. Hani gelirse gelir artık diyorsunuz. Sonra geliyor ve gerçekten böyle e, şok oluyorsunuz. Yani bunu nasıl anlatabilirim ki? Ben şöyle diyeyim. En sonunda böyle denkliğimin çıktığına dair böyle mesajı aldığımda böyle kal geldi. Ne? Hani gidiyor muyum artık? Hani oldu mu? Hani gerçekten mi? <laughs> Hani böyle inanamadım ama hani bu inanamama şey değil. Aa çok ya çok sevindim şöyle böyle hani böyle bir şey değil. Hani böyle onu okuyunca hani şey oluyorsunuz. Hani o kadar o süreçte alışmış oluyorsunuz. Artık hani bütün hani o Türkiye'deki yaşama alışmışsınız. yirmi altı yıldır hani çıkmamışım, başka ülkede yaşamamışım. Hani böyle gerçekten gidiyor muyum? Hani böyle inanamadım. Hani üzülsem mi, sevinsem mi? Yani hiç anlayamadım. Neyse sonra tabii istifa dilekçemi verdim. Hani bunun için bir ay çalışmam gerekiyordu tabii. Hani bir ay işte o süreçte de o bir aylık süreçte hani e, kaldığım evdeki hani eşyalarımı bazılarını sattım, bazılarını eve gönderdim. Yani o süreç de böyle çok aktif geçmişti. Artık e, son günüm, hani biletler alındı. O gece gideceğim. İşte e, yatağım, yatağım falan, hani üstünde nevresim yok. Dolaplar açık, içi boş. İşte çalışma masam, makyaj masam bomboş. İşte valizler kapının önünde duruyor. Hani böyle bir etrafıma baktım. <laughs> Ya böyle bir üzüntü geldi ama hani anlatamam. Yani acaba doğru bir şey mi yapıyorum diyorum kendime. Yani çünkü o kadar bir alışkanlık var ki hani işte insanın hayatı o zaman ters düz oluyormuş. İşte o zaman anladım. Hani hayatımın altı üstüne geliyor gibi hissettim. Yani çok garipti ve böyle e, ağladım tabii ki de. E, ev arkadaşım vardı. Ev arkadaşımla altı yıldır birlikte yaşıyorduk. <laughs> Artık tabii kardeş gibi olduk onunla da. Taksiyi çağırdım, hani bineceğim. Sonra arkadaşıma bir sarıldım. Hani hiç tutamadım kendimi. Böyle ben ağlamaya başlayınca arkadaşım da zaten hani hüngür hüngür ağladık. Hayatım sonlanmış gibi hissettim. Yani hani bu çok garip. Gerçekten kulağa çok garip geliyor. Sanki hani hayatım bitmiş gibi geldi. Hani sanki e, bambaşka bir Halime doğuyormuş gibi hissettim. Yani belki bu abartı diyebilirsiniz ya da ne alaka ya falan diyebilirsiniz ama hani gerçekten hani ben bu şekilde hissettim. Çünkü o yirmi altı yıldır Türkiye'de doğup büyümüş Halime, orada orada okumuş, orada çalışmış Halime şimdi bambaşka bir kültürde, bambaşka bir dilin konuşulduğu, yani ana dil konuşulduğu, hani sokakta her yerde hani Türkçe olmayan yazılar, hani Almanca yazılar göreceğim bir yere gidiyordum ve hani bir belirsizlik var. Hani nasıl bir hayat yaşayacağım orada? Ee, hani kimlerle arkadaş olacağım? Hani arkadaşım olacak mı? Hani böyle bir sürü soru işareti vardı. Neyse o cesaret e, bindim ve geldim buraya. dört aydır buradayım. Ve e, tabii ki de olumsuz şeyler oluyor ama olumlu şeyler daha fazla. Ben zaten şunu beklemiyordum. Hani hep hep pozitif şeyler olacak. Hani hiç ben üzülmeyeceğim. Almanya'ya gidince zengin olacağım. Almanya'ya gidince şu olacak, bu olacak. Benim böyle hayallerim yoktu. Zaten az çok biliyordum. Hani gerçekçi yaklaşıyordum. Almanca öğrendiğim süreçte hani Alman insanları hayatını, işte Alman insanları nasıl yaşıyor, işte karakterleri nasıl, hep bunlarla ilgili videolar izliyordum zaten. Hani Almanların çektiği içerikler olsun, işte Almanya'ya giden Türklerin hani bahsettiği olsun. Hani bu şekildeydi. Ama geldiğimde hiç pişman olmadım. Hani gerçekten hani bunu yürekten söylüyorum. Hiç pişman olmadım. Hayat insanı çok farklı yerlere getiriyor. Böyle kafanızda soru işaretleri varsa gitsem mi, işte gitmesem mi, ama şuyum var, ama buyum var. Hani gerçekten denemenizi isterim yani. Böyle bir şeyi bir deneyin. Belki gerçekten olmak isteyeceğiniz yer burasıdır. Hani biz Türkiye'deyken hani şu an gözlemleyebiliyorum. Hani Türk insanı gerçekten hani çok kapalı, hani hep içine dönük. Bizim çok iyi İngilizce konuşamamamızın sebebi de belki budur. Çok kapalıyız. Hep içimiz içimize dönüyoruz. Hani hep elimizde olanı böyle elimizde tutmaya çalışıyoruz. Hani e, yeniliklere çok fazla açık değiliz. Hani bence bu biraz değişebilir yani. Gerçekten hiç bu kadar konuşacağımı tahmin etmiyordum. Yani umarım sıkılmadan izlersiniz bu videoyu. <laughs> Şu an dört aydır buradayım. Ha, buraya ilk geldiğimde B iki mesleki Almanca kursuna yazıldım ve hani bu kursu aldım dört ay. Şimdi çalışmaya başladım. Hani bir hastanede çalışıyorum.
Ee, evet, hani söylenilenleri yüzde yüz anlamıyorum tabii ki de ama Almanya'ya o kadar çok e, yurt dışından insan geliyor ki farklı ülkelerden. Gerçekten buradaki insanlar, buradaki Almanlar alışkın buna. Yani hani e, ilk tek kişi sizmişsiniz gibi değil. Yani birçok kişi ülkelerine geliyor farklı ülkelerden. Almanca bilmiyorlar, öğrenme sürecinde oluyorlar ve gerçekten çok anlayışlılar. Yani on kere de sorsan cevap veriyorlar. Hani böyle asabi bir tavırları yok. Hani çok nadir istisnalardan bahsetmiyorum bile. Ama hani ben memnunum. Hani mesela kimisi bunu kaldıramayabilir, anlıyorum. Ama ben daha iyi olacağına inanıyorum. Çünkü birçok kişi buraya hiç dil bilmeden geliyor. Ve iki yıl sonra gerçekten güzel bir şekilde konuşabiliyor. Hani ülkemizde de hani mesela bir Suriyeli geliyor, hiç dili bilmiyor ama birkaç yıl sonra çok iyi bir şekilde Türkçe konuşabiliyor. Hani sabır gerektiriyor gerçekten. Bende bu sabır var. <laughs> Evet, bu videonun da sonuna geldik. Ee, çok fazla konuştum biliyorum ama konuştukça <laughs> konuşasım geldi. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir ve verdiğim bilgiler e, faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, merak ettiğiniz başka şeyler varsa yorum yazmayı unutmayın ve bana abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.